Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde inşallah 24. hadis-i şerifi işlemeye çalışacağız. El hadisur rabi'u vel işrun. 20, işrun 20 demekti. Rabih de dördüncü. El hadis zaten hadis. 24. hadis-i şerif. An Ebi Zerrin el-Gıfari radıyallahu teala anhu. Bu 24. hadis-i şerif Ebi Zer Gıfari radıyallahu anhu'dan rivayet olmuş. Allahu Teala ondan razı olsun. Bu hadisi Hazreti Ebu Zer Gıfari Hazretleri Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiş. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer Gıfari bu hadis-i şerifi Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiş. Tabi Peygamber Efendimiz de fîmâ yervihi an rabbihi azze ve celle. Ebu Zer bu hadisi Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiş. Peygamber Efendimiz de bu hadisi Allahu Teala'dan rivayet ettiğini, yani bu hadisi Allahu Teala'nın kendisine söylediğini ifade ediyor. Yani bu hadis kutsi hadis dediğimiz hadis-i şeriflerdendir. Hadisi kutsidir. Yani hadisi kutsi Peygamber Efendimizin Allahu Teala'dan naklettiği, yani Allahu Teala şöyle buyurduğunu bize söylüyor, bize Allahu Teala'dan naklediyor. Burada hadisi kutsi ile hadis-i şerif arasındaki farklar var. Hadisi kutsi ile Kur'an-ı Kerim arasındaki farklar var. Bunları kısaca inşallah girelim ve hemen çıkıp yolumuza devam edelim inşallah. Hadisi kutsi ile Kur'an-ı Kerim arasındaki fark, Kur'an-ı Kerim'in hem lafızları hem manaları Allahu Teala'ya aittir. Yani bu ayet, bu sure Kur'an-ı Kerim'dir denildiğinde hem oradaki lafız hem oradaki mana tamamıyla Allahu Teala'ya aittir Kur'an-ı Kerim için. Mesela kutsi hadis-i şerif ise mana Allahu Teala'ya aittir ama sözler Peygamber Efendimiz'e aittir. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e ümmetine şunları söyle diyor. Peygamber Efendimiz tabi onları kendi sözleriyle tabir edip bunu insanlara aktarıyor. Bir de hadis-i şerif var. Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'e verdiği yetkiyi Peygamber Efendimiz hem lafızlar hem manalar kendisine aittir. Sonuçta peygambere itaat eden de Allah'a itaat etmiş oluyor. Evet. İşte bu hadis-i şerifte kutsi hadis-i şeriflerdendir. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e, ümmetine bunları naklet, bunları söyle dediği hadis-i şeriflerdendir. Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh Efendimiz'den şu hadisi naklediyor. Diyor ki bu hadisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'dan nakletmiş. Ennehu kâle, Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Peygamber Efendimiz diyor ki Allahu Teala şunları buyurmuştur.
Ya ibadi. Buradan itibaren Allahu Teala'nın sözüdür mana itibariyle. Ya ibadi, ey kullarım. İnni harramtu zulme ala nefsi. Ben zulmetmeyi, insanlara zulmetmeyi, mahlukata zulmetmeyi kendi nefsim üzerime, kendi nefsim üzerine haram kıldım. Yani ben kendim zulümden uzak durdum. Ben size zulmetmem. Çok önemli bir ibare. Ben hiç kimseye zulmetmem. Ben zulümden uzak durdum. Dolayısıyla da ben kimseye zulmetmem. Buradaki bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Allahu Teala zaten birçok ayet-i kerimede de ve vesaire hadis-i şeriflerde de Allahu Teala'nın kimseye zulm etmeyeceği, zulm etmediğini Allahu Teala çokça ayet ve hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimizin diliyle Allahu Teala beyan etmektedir. Dolayısıyla bu kaza kader meselesinde kaza ve kadere sataşacağımız zaman biraz, yani bir kere zaten sataşmak yasak, yanlış da bu konulara girdiğimiz zaman efendime söyleyeyim burada Allahu Teala bana zulmetti, Allahu Teala bana haksızlık etti, bu benim elimde olan bir şey değil, Mevlam Allah bunu niye bana yaptı gibi ifadeler Allah muhafaza. Burada hadis-i şerifte de görüldüğü gibi zulüm Allahu Teala'ya hiçbir surette alakası yoktur. Allahu Teala diyor: "Ve mallahu bizallamin lil abid." Allahu Teala kullarına zulmetmez. Allahu Teala hiçbir surette kimseye zulmetmez. Hiçbir mahlukata zulmetmez. Dolayısıyla da lehimizde olsun, aleyhimizde olsun takdir her zaman Allah'ın elindedir. Kaza ve kader Allahu Teala'nın elindedir. Ancak Allahu Teala insanlara akıl vermiş, irade vermiş, cüz-i irade. Bu cüz-i irade ile insanlar güzelliklerini de kötülüklerini idrak edebilecek durumdalar ve bu cüz-i iradelerini, akıllarını ve cüz-i iradelerini kullandıklarında iyiliğe yaparlarsa, iyi olan şeyleri yaparlarsa o zaman burada güzel bir şey yapmış olurlar. Yok eğer tam tersi güzel olmayan yerlere, şehvetlerine kanıp da kötü yollara düşerlerse yine kendileri bunu yapmıştır. Hiçbir surette فَلَا يَلُومَنَّ اِلَّا نَفْسَهُ. Ancak kendini kınasın. Birçok sonraki hadis-i şeriflerde de bu gelecek. Belki bu hadise geliyor. Belki de sonraki hadis-i şerifte de bu geliyor. Ha, وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَٰلِكَ فَلَا يَلُومَنَّ اِلَّا نَفْسَهُ. Hadis-i şerifin son lafızları, son kelimeleri. Orada da açık bir şekilde de söylüyor. Yani başımıza gelen iyilikler ve kötülükler. Evet, Allahu Teala'nın yaratmasıyladır ama Allahu Teala'nın zorlamasıyla değil. Biz ne yaparsak yapalım Allah onu bizim için kolaylaştırıyor. İyilik de yapsan, kötülük de yapsan onları yaratan olan Allah'tır. Sen düğmeye basıyorsun, lambayı yakan Allah'tır. Ama sen düğmeye bastın, lamba yandı.
Yok efendime söyleyeyim bunu ben yapmadım Allah yaptı diyemiyorsun. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Dolayısıyla sonucu da yine bizim elimizde oluyor. Ancak bizim bu irademizi, bu yönelmemizi, elimizden geleni, o işi yapmak için elimizden geleni sarf etmemiz neticesinde Allahu Teala ya bizi muvaffak eder, onu yaratır ya da fazlıyla, keremiyle, merhametiyle bizlere acıdığından o kötü işi yapmamıza müsaade etmez. Görüldüğü gibi mesela bıçak kesicidir. Neyi kesersen, üzerine koyarsan, gücü kuvvetinde olan bir şey olursa onu keser. Ama Allahu Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti İsmail meselesinde bildiğiniz üzere Allahu Teala bıçağı kesme yetkisini vermedi. Aynı şekilde ateş yakıcılığı vardır, yakıcı olma özelliği vardır. Mevla müsaade etmedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşte yakılamadı. Ancak genel olarak iyilikler ve kötülükler Allahu Teala'nın yaratmasıyladır. Bizim oradaki tesirimiz, cüz-i irademiz, aklımız bunu iyiliğe veya kötülüğe yönlendirir. Bazen olur ki Allahu Teala ya dua ederiz, ya Rabbi nefsime uymayayım, şeytana uymayayım, bunlarda bana yardım et dediğimiz zamanlarda veya birilerini vesile ederekten bir ettiğimiz duada bunun hatırına, bu zatın hatırına, Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine beni bu sıkıntıdan kurtar, bu sıkıntı içerisinde olduğum durumdan, sıkıntı olan durumdan beni kurtar, kötülük yapmayayım, kötülüğe bulaşmayayım dediğimiz zaman bazen tam bakıyorsun ki tam girme esnasındayken Allahu Teala ne yapıyor? Bizi o işi yapmamıza, bizi o işten uzaklaştırıyor, engelliyor. Dolayısıyla kötülüğe düşmüyoruz. Yine fazlıyladır. Ancak bazı şeyler vardır ki kötü elimizden geldiğince, yani tam tersi bir de kötülükler vardır. Bakıyorsun elimizden gelen bir şey yok. Gücümüzü, takatımızı, kuvvetimizi harcıyoruz. Bir bakıyorsun ki bir sonuç alamıyoruz. O esnada hiç ummadığımız bir yerden Allahu Teala bizi muvaffak edip yine birilerini vesile kılaraktan veya bir amelimizi vesile kılaraktan veya bir kişinin vesilesiyle kısacası bizi o işe ulaştırıyor, o iyiliğe ulaştırıyor. Yani iyilikleri Allahu Teala ikisine de, yani iyiliğe de kötülüğe de yol göstermiş, akıl vermiş, cüz-i irade vermiş. İyiliği yaparsan, iyilikle karşılık, iyiliği yaparsan karşılığı iyilik olur, kötülük yaparsan karşılığı kötülük olur. Burada senin elinden kalmış bir şeydir. Hangisini yaparsan yap, iyiliği yaptığın zaman Allahu Teala seni muvaffak ettiği için, ulaştırdığı için, bu yoldaki şeyleri, durumları kolaylaştırdığı için Allah'a şükretmek lazım. Kötülüğe bulaştığımız zaman da Allahu Teala'nın rızası olmadığından dolayı Zaten vebale, sıkıntıya giriyoruz. Buradaki sıkıntı, sorumluluk tamamen kişinin kendisine aittir. Dolayısıyla فَلَا يَلُومَنَّ اِلَّا نَفْسَهُ, ancak kendisini kınasın, başka kimseye kınama yapmasın. Çünkü Allah kimseye zorla bir şey yaptırmaz. Bunlara rağmen hala bir sıkıntıya düştüğü zaman bunları Allahu Teala'dan bilmek, Allahu Teala'ya mal etmek kadar canice bir şey yoktur. Daha zalimce bir şey yoktur. Daha kötü bir şey de yoktur değerli kardeşler. Öncelikle bir Allahu Teala hakkındaki inancımızı bir gözden geçirelim. Benim inancım burada sağlam mı, değil mi, eksik mi, fazla mı? Onu bir öğrenelim. Ondan sonra konuşacaksak o zaman konuşalım. Yani Allah kimseye zulmetmez. Zulüm durumu olursa kişi bu durumda rol gösterir. Bazen kendi nefsine zulmetmekle yetinir. Bazen haşa Allahu Teala'ya da zulmetmeye çalışır. Kendini Allahu Teala'dan büyük görerek, Allahu Teala'nın emirlerini hiçe sayarak veya bazen Peygamber Efendimiz'e zulmetmeye kalkışır. Peygamber Efendimiz'in sözlerine ters çıkışır. Dini şeylere zıt şey yapılır, inanmaz, inançsızlık yapar vesaire. Bunlar kendisi mazlum değil, bilakis kendisi zalimdir. Bu zulmünden dönmesi lazım ki öbür tarafta huzurlu olsun, selamette olsun. Allahu Teala ne Allahu Teala'ya karşı zulmedenlerden, Allahu Teala'ya karşı zulümde bulunanlardan, ne de Peygamber Efendimiz'e karşı zulümde bulunanlardan, ne de kendi nefsine zulmedenlerden Mevlam bunlardan eylemesin, bizleri selamette eylesin, muhafaza eylesin inşallah. <clears throat> Evet kardeşler, Allahu Teala diyor ki ya ibadi, ey kullarım, inni harramtu zulme ala nefsi. Ben zulmü kendi nefsime haram kıldım. Ben zulüm etmem. Ben zulümden uzak durdum. Ve cealtuhu beynekum muharrama. Ve zulüm etmeyi sizin aranızda da haram kıldım. Birbirinize zulmetmeniz de haramdır. Ben zulmetmem, sizin de birbirlerinize zulmetmeniz de haramdır. O zaman فَلَا تَظَالَمُوا, birbirinizden فَلَا تَظَالَمُوا veya تَظَالَمُوا, birbirinize zulüm etmeyiniz. Zulüm, ben zulümden uzak durdum. Aranızda da haram kıldım. Birbirinize zulüm etmeyiniz. İnsanlık bu çağrıya ne kadar da muhtaç değerli kardeşler. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum dallun illa men hedeytuhu. Ey kullarım diyor Allahu Teala, Hidayet sizden hidayet ettiklerim hariç, hidayet ettiklerimin dışında, doğru yol gösterdiklerimin dışındakiler dalalettedir. Sizden doğru yola ilettiklerimin dışında kalanlar sapkınlıktadır, doğru yolda değildir. Yani Allah kimi hidayete erdirmişse, lütfedip fazıl ve keremiyle onları hidayete erdirmişse onlar hidayettedir. Allahu Teala'nın tevfiğini çektiği, muvaffak etmedikleri kişiler de sapkınlık içerisinde yuvarlanıp duruyorlar. Festehduni, benden sizi hidayet etmemi dileyin. Benden sizi hidayet etmemi, doğru yola ulaştırmayı dileyin. Ehdikum, ben sizi doğru yola ulaştırayım. Burada <clears throat> hidayette olanlar zaten hidayette. Hidayette olanlar zaten hidayette. Onlar açısından benden doğru yola iletilmeyi isteyin, sizi doğru yola ileteyim. Bir çelişki var burada. Yani dış görünüşte bir çelişki var, yanlış anlaşılmasın. Burada hidayette olanlar zaten hidayette. Dolayısıyla hidayette olanlara benden hidayet dilenin, ben size hidayete erdireyim. Zaten onlar zaten hidayette. Niye hidayet dilenecekler? Buradaki anlam festehduni, benden hidayet üzerinde kalmayı, hidayet yolundan ayrılmamayı dileyin. Ehdikum, ben sizi doğru yoldan sapmamayı nasip edeyim size. Veya doğru yoldan devam etmeyi nasip edeyim. Şu an adam doğru yolda, benden bu yoldan ayrılmamayı, bu yolda devam etmeyi dileyin. Ben de sizi bu yolda tutayım, devam ettireyim. Ama hidayette olmayanlar, dalalette olanlar ise için mana zaten açıktır. Ey dalalette olanlar, Allah'tan hidayet dileyin, sizi doğru yola iletsin ve doğru yoldan, sapık yoldan kurtarsın. Aynı şekilde ya ibadi kullukum cai' illa men at'amtuhu. Ey kullarım, kullukum cai', hepiniz açsınız, açsınız. İlla men at'amtuhu, ancak benim rızıklandırdıklarım hariç. Ey insanlar, benim rızık verdiklerimin dışındakiler açtırlar. Ancak evet, benim rızıklarını verdiğim kişiler dışındakiler Açtırlar. Dolayısıyla benden rızık dilenin, size yiyecek vermemi benden isteyin, ben size yiyecek gıda nasip edeyim. Kullukum cai', hepiniz açsınız, illa men at'amtuhu, ancak benim rızık verdiklerim. Yani benim rızkını verdiklerimin dışındakiler, dışında kalanlar açtır. Ben rızık verdim, onlar toktur. Diğerleri ise bunlar açtır. Allah'ın rızkını vermediği kişiler açtır. فَاسْتَطْعِمُونِي اُطْعِمْكُمْ. فَاسْتَطْعِمُونِي, benden size rızık vermemi isteyin. Ut'imkum, ben de size rızık vereyim, sizi rızıklandırayım. Az önce dediğimiz gibi zaten tok olanlar yine aynı şekilde tok kalmaya devam için, tok kalmada devam etmek için, tokluktan açlığa dönüşmemek için benden bu yolda kalmanızı isteyin. Ben sizi muvaffak edeyim. Aç olanlar zaten, aç olanlar benden rızık isteyin. Ben sizin rızkınızı vereyim, bollaştırayım. Burada şu anlaşılmasın. Allahu Teala bazılarının rızkını veriyor, bazılarının rızkını vermiyor anlamında değil. Burada Allahu Teala herkesin rızkını veriyor. Hiç kimseyi aç bırakmıyor. Ancak kimin rızkı bol, kimin rızkı az. Dolayısıyla bol olanlar ve az olanlar anlaşılması lazım ki yanlışlığa düşülmesin. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum arin illa men kesevtuhu. Hepiniz çıplaksınız ancak benim giydirdiklerim hariç. Allah kime <clears throat> giyecek elbise verdiyse o giyiniktir, diğerleri çıplaktır. Çıplak olanlar festeksuni eksukum ve eksikum diye de bir hatırladığım kadarıyla ibare vardı. Eksikum diye ibare var. Ancak hakikatini Allah bilir hangisi daha doğru olduğunu. Lügat kitaplarına bakmak lazım. Ey kullarım, sizin hepiniz çıplaksınız, yani yoksunsunuz elbiseden, giyecekten. İlla men kesevtuhu, ancak benim giydirdiklerim müstesna, onlar çıplak değil, onlar giyiniktirler. Çıplak olanlar da diğer iki bölümde de geçirdiğimiz gibi çıplak olanlar, fakir olanlar Allahu Teala'dan maddi mal zenginliğini istesinler. Allahu Teala onlara o imkanı sağlasın. Zenginler de aynı şekilde infakta bulunsunlar. Yani zengin kalmalarının yollarını araştırsınlar. Mesela bu maddiyatın ellerinden gitmemesi için dua etsinler. Bunu hayırlı yerlerde kullansınlar ki bu nimetleri ellerinden gitmesin arkadaşlar.
Hadis-i şerifin devamında Ya ibadi innekum tuhtiune bil-leyli ve'n-nehar. Ey kullarım, siz gece gündüz demeden hata günah işliyorsunuz. Gece gündüz demeden ya ibadi, ey kullarım, innekum muhakkak siz tuhtiune hatalar, günahlar işliyorsunuz. Billeyli geceleri ve nahari gündüzleri. Gece gündüz demeden siz hata günah işliyorsunuz. Ve ene ağfiru zunube cemi'a. Ve ben bütün günahları bağışlayıcıyım. Bütün günahları bağışlayanım. Bütün günahları bağışlayabilirim. Ve ena ben diyor Allahu Teala ağfiru zunube cemi'a. Günahların tümünü ağfiru zunube cemi'a, günahların tümünü bağışlayanım, bağışlayabilirim. Evet. Festagfiruni ağfir lekum. Benden bağışlanmayı dileyin. Yaptığınız hatalardan dolayı sizi bağışlamamı dileyin. Ağfir lekum, ben de sizi bağışlayayım. Hatalar ve günahlar kul olduğumuz açısıyla, hasebiyle hata ve günahlara meyilli, müsait bir yaratığız. Yani müsaitimiz, fıtratımız gereği hataları, günahları işlemeye müsaitiz. Burada hataları, günahları işlememek marifet değil, peygamberlerin dışındakileri kastediyorum tabi. Peygamberlerin dışındaki insanlar için söylüyorum. Kim olursa olsun, sıradan bir insan olsun, evliya olsun, büyük küçük fark eden bir şey yok. Fıtratımız gereği masum değiliz, günah işlemeye de meyilliyiz. Ancak hata işlememek dediğimiz gibi marifet değil, marifet işlediğimiz hatadan sonra tövbe etmektir. Hatalı olduğumuzu bilmektir. Bir daha o hatayı yapmamaya niyetlenmektir. Azmetmektir ve o hataya pişmanlık duymaktır. Herkes hata eder. Hata edenler içerisinde en iyi olan kişi hatalarından ders çıkarandır. Hatalı olduğunu kabul edendir ve pişmanlık duyup bir daha yapmamaya azmedenlerdir. Festagfiruni, benden bağışlanmayı talep edin. Eğfir lekum, sizi bağışlayayım diyor Allahu Teala. Hadis-i şerife devam ediyoruz inşallah. Ya ibadi, Allahu Teala buyuruyor. Ya ibadi, ey kullarım, innekum, muhakkak siz len tebluğu durri fetedurruni. Siz ey kullarım, siz Bana zarar verecek durumda değilsiniz ki bana zarar verirsiniz. Ya ibadi, ey kullarım, innekum, siz len tebluğu durri, bana zarar verecek durumda değilsiniz ki fetedurruni, bana zarar verebilirsiniz. Zarar verebilirsiniz. Yani Allahu Teala bizlere şunu söylüyor. Diyor ki ey kullarım, siz yaratılmış, sonradan yaratılmış varlıklarsınız. Kim olursanız olun, hangi güce ve kuvvete sahip olursanız olun, ne kadar iyi olursanız olun, ne kadar kötü olursanız olun, fark eden bir şey yok. Ne olursan ol, bana zarar verecek durumda değilsin diyor. Hiçbir surette. Gerek en önde gelen bir önder ol, istersen en iyi insan ol, istersen en kötü bir insan ol. Siz bana zarar verecek durumda değilsiniz. Bana zarar veremezsiniz diyor. Bunu bir kere iyi bilmemiz lazım. وَلَنْ تَبْلُغُوا نَفْعِي. Yine aynı şekilde فَتَنْفَعُنِي. وَلَنْ تَبْلُغُوا نَفْعِي فَتَنْفَعُنِي. Bana aynı şekilde yarar sağlayabilecek birileri de değilsiniz. Bana yarar da sağlayamazsanız ki fetenfeuni, bana fayda sağlayasınız. Yani zarar verecek biri, zarar verecek durumda değilsiniz ki bana zarar veresiniz. Bana yarar sağlayacak bir konumda da değilsiniz ki bana yararınız dokunsun. Hiçbir surette ne zarar verebilirsiniz bana diyor, ne de bana yarar sağlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde bilin diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Ya ibadi, ey kullarım. Ve zaten bir nebze daha açıklıyor zaten hadis-i şerifin devamı. Diyor ki ya ibadi, ey kullarım. Lev enne evvelekum ve ahirekum. Eğer sizin ilkinizden tut ta son kişinize kadar. Yani ilk kişi, ilk insanların ilk neferi, ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Ve en sonuncusu da artık kim gelirse dünyanın en sonunda doğacak kişi. Hazreti Adem'den tut, kıyametin dünyadaki doğan en son çocuğa kadar, dünyadan en son ölen kişiye kadar diyelim. Doğan veya ölen fark eden bir şey yok. Hazreti Adem'den tut ta kıyametin sonuna kadar ki bütün insanlar. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan tut, kıyametin kıyamete kadar ki bütün gelecek, gelen, geçmiş ve gelecek ve olan bütün insanların toplasan ve insakum ve cinnekum, yine aynı şekilde sizin insanınız, insan olanınızda ve cinnekum, bir de cin olanınızda. Allahu Teala bu hitabı hem insanlar hem cinlere hitap ediyor. Diyor ki Hazreti Adem Aleyhisselam'dan tut ta kıyamete kadar gelen en son kişiye kadar ki insanlar. Ve aynı şekilde ilk cinden tut son cine kadar olan bütün cinler hepsi kanu olurlarsa ala etqa kalbi raculin vahid. İnsanların içerisinde en takvalı olan kimdir? En takvalı olan insan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. En takvalı olan insan. Sizin hepiniz Hazreti Adem'den tut en son dünyaya gelecek çocuğa kadar. Cinlerin ilkinden tut sonuna kadar. Bütün insan ve bütün cinler kısacası. Geçmiş, şu andakiler ve gelecek. Bütün insan, cinler hepsi en muttaki, içinizde en muttaki olan kişi gibi muttaki olsa, en takva sahibi olan, içinizde en takva sahibi olan kişi kadar olsalar. Yani hepiniz en muttaki, en takvalı birileri dahi olsanız, hepiniz en takvalı dahi olsanız, mazade, yani minkum zaten sizden dedik. Mazade zalike fi mülki şey'a. Bu benim saltanatıma hiçbir surette değer katmaz. Yani saltanatımı azaltmaz. Sizin ilkiniz ve sonunuz, ilkten sona kadar, insan olsun cin olsun, kim olursa olsun en takvalı olan kişiniz kimdir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani sizin hepiniz büyüklükte, takvada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahi onun kadar dahi olsanız yine de benim mülkümde, saltanatımda, mahlukatımda hiçbir şey arttırmaz. Yani hepiniz iyi de olsanız bu benim büyüklüğümü, küçüklüğümü, saltanatımı vesaire bir şey vermez. Yani bir arttırmaz, arttırma diye bir şey yapmaz. Hepiniz olsanız da olmasanız da yine <clears throat> saltanatta Allahu Teala'nın hükmünde bir değişiklik olmaz. Ne artmaz ne eksilir. Kısacası sizin toparlamak gerekirse bütün insanlar ve bütün cinler hepsi de derece olarak en üstünümüzün derecesinde dahi olsalar yine de Allahu Teala'nın hükmünde bir eksiklik veya bir azaltma söz konusu olmaz. Aynı şekilde devam ediyor. Ya ibadi, ey kullarım, lev enne evvelekum ve ahirekum. Yine aynı şekilde ilkiniz ve sonranız. Yani ilk kişiden tut son kişiye kadar. Ve insekum ve cinnekum. İnsanınız ve cinleriniz. Bütün insanlar ve bütün cinler. İlk insandan son insana, ilk cinden son cine kadar. Bütün herkes kanu olurlarsa ala efceri kalbi reculin vahidin minkum, Yani minkum burada yok da o anlaşılıyor. Eğer olsalar sizden en kötü kalpli olan birisinin derecesinde olsalar. Ki artık en kötü insan kimdir? En kötü insan kimse, siz bütün insanlar ve bütün cinler o derece pis olsanız da, takvalı değil tam tersi, takvasız olsanız da ma nekasa zalike min mulki şey'a. Yine aynı şekilde benim saltanatımdan, mülkümden, hükmümden hiçbir şey azaltamazsınız. Özetle ne kadar iyi olursanız olun, bütün insanlık ve bütün cinler ne kadar iyi olurlarsa iyi olsunlar, hatta en mükemmel olsalar her birisi, her bir ferdi, yine de Allahu Teala'nın mülkünde, saltanatında bir şey arttıramazlar. Aynı şekilde hepsi tam teşekkül kötü dahi olsa, o derece kötü dahi olsalar, en kötünün sıfatında dahi olsalar, yine aynı şekilde Allahu Teala'nın bir mülkünde, bir saltanatında bir eksiklik olmaz. Bizim iyi olmamız veya kötü olmamız burada Allahu Teala'ya hiçbir zararımız dokunmadığı gibi hiçbir karımız da ulaşmaz. İyiliğimiz ve kötülüğümüz lehimize ve aleyhimizedir. Yani iyi olursak biz iyi oluruz, kötü olursak yine biz kötü oluruz. Kıyamette iyi olursak iyi muamele görürüz, kötü olsak kötü muamele görürüz. Dünyada aynı şekilde iyi olursak iyi muamele görürüz Allah katında, kötü olursak yine kötü muamele. Yani o da kötü muamele. Dolayısıyla Allahu Teala'ya bizim iyiliğimiz ve kötülüğümüz onun için değil, iyiliğimiz ve kötülüğümüz bizim içindir. Dolayısıyla da iyi de olsak, kötü de olsak lehimize ve aleyhimize olur. Allahu Teala iyilerden eylesin, iyilerle beraber olanlardan eylesin inşallah. Evet kardeşler, bugünkü inşallah dersimizde biz burada yetinelim. Sonraki dersimizde inşallah kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selamette kalın inşallah.